Değerli takipçilerim, yine e, Sarayönü'nü e, gezmeye devam ediyoruz. Öyle bir cadde ki burada yok yok. E, bir kuyumcuya geldik. Kuyumcumuzun adı ne efendim?
Trend Kuyumculuk.
Trend Kuyumculuk. Sizi tanıyalım.
Halil Göçebe.
Geldiğiniz zaman Halil Göçebe kardeşim Trend Kuyumculuğa geliyorsunuz. Ben böyle bir e, kemer e, sordum. Bunun gramajı ve fiyatı nedir?
Bor.
Şimdi evlenmeye kalkarsak böyle bir kemer isterse gelin hanım, ki kadınlarımıza kurban olsun her şeyi.
Evet. Yani o evet evet az bile.
E, az bile.
Evet, Urfalı ama biraz e, bu yetmiyor yani. Sadece kemer de yetmiyor.
Yok, ben önce buna, buna bakayım.
<laughs> Bu bu ortalama yüz elli gram geliyor.
<laughs> Öbürlerini söyleriz. Evet.
Yani bugünkü şartlarda ortalama beş yüz beş bin lira civarında tutuyor. beş yüz bin lira civarında tutuyor.
beş yüz bin lira.
Evet. Yarım trilyon tutuyor yani.
Vallahi yarım milyon.
Evet, yarım milyon.
<laughs> Yarım milyon.
Eski parayla <laughs> trilyon.
Eski, evet, yarım milyon.
Evet.
Çok şık. Ben şöyle elime alayım.
Evet.
Kameraya şöyle göstereyim. Gayet de e, kullanışlı yani, hemen bozulmayacak bir tip.
Yok, yok, yok.
Düğünlerde şimdi bunu geline takıyorlar, öyle mi?
Düğünlerde evet.
Takıyorlar.
Bunu genelde kızın babası alır.
Öyle mi?
Evet.
Ha, ne güzel.
Evet.
Ee, diğerlerini görelim.
Tabii.
Peki.